Mahur. Bekle. Bekle beni. Mahur. Mahur. Mahur aç gözlerini. Ne oldu? Kurşun yiyince celal oldum değil mi?
Yardım et.
Önce panzehirin yerini söyle bana.
Artık çok geç Maraşlı.
Değil. Bak Necati. Bak geç değil. Bak Mahur hala yaşıyor. Anladın mı? Nefes alıyor tamam mı bak. Panzehirin yerini söylersen iyileşecek. Söz veriyorum bak. Söz veriyorum senin de yaşamanı sağlayacağım. Kurtaracağım seni buradan. Tamam mı? Söyle haydi. Haydi. Necati. Necati. Necati burada kal. Necati. Necati. Uyan. Necati uyansana. Uyan Allah'ın cezası uyan. Allah kahretsin sen. Necati. Necati. Necati uyan. Necati. Necati. Lan uyan Allah'ın cezası uyan. Necati. Aman. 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 Mahur. Ha yaşıyor. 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 Necati. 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 Bak. Bak Mahur yaşıyor. Necati. Bak Mahur yaşıyor. Uyan gözünü seveyim. Uyan bana bak. Bak Mahur yaşıyor. Bak Mahur yaşıyor. Kurtarabiliriz onu. Uyan bak gözünü seveyim uyan. Necati. Necati. Panzer yerini söyle. Panzer yerini söyle bana. Söylesene. Necati. Necati uyan. Uyan gözünü seveyim uyan. Ulan uyansana. Uyan Allah'ın cezası. Mahur. Mahur. Mahur aç gözünü Mahur.